Evet arkadaşlar.
Hemen kaydı donduralım mı? Evet, rakamlarla resim yapmak çok eğlenceli. Biz yaptık. Şimdi sıra sizde.
Evet, ondan geriye sayıyoruz.
Kalem ve kağıt hazırlayıp geliniz.
Evet.
Sizi bekliyoruz.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Evet, hadi bakalım şimdi sıra resim yapmaya geldi.
Evet, zürafa, kaplumbağa ve bir kuğu ve bir şey, bir de tırtıl. Tırtıl geliyor. Tırtıl gücü geliyor.
Çok yaratıcı.
Ve bir, aa, bu neydi ilk bu? Ama balık, ama sayının hali yetmiyordu.
Sence 6'dan ne olur?
4.
Ben unutuyorum her seferinde.
Ay, salyangoz.
Salyangoz.
Kuş. Fare. Fare, ayı. Ayıcık. Ayıcık, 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 ayıcık. Ayıcık geldi, ayıcık. Çekilin yoldan ayıcık. Sizi ezmesin ayıcık. Ayıcık arabası. Ay be, bitti hemen de.
Evet, bir kere daha izlemeye ne dersiniz?
Evet, kaplumbağa, kaplumbağa diyorum. Ben kaplumbağayı çok tatlış görüyorum. Evet, biliyoruz zaten zürafa. Zürafa bu. Zürafa işte. Ama kafası hiç uzun değil. Çünkü resim. Nya nya. Aku biliyorum. O yüzden söylemeyeceğim. Sessizce izleyelim. Dörtten bir balık yaptık. 4. Evet, rakamlar kırmızı siyahla rakamlara bir şey zevk atıyoruz. Hayır, biz yapmıyoruz ama. Salyangoz ben.
Çok sevimliler değil mi?
Evet.
Herkes yapabilir diye düşünüyorum.
Fare. Fare nereye tutunmuş?
Sen yapabiliyorsun.
Evet, ayıcık yine.
Herkes yapabilir.
Evet. Uğraşması gerek ama. Benim gibi. Evet. Uğraşmak bence çok gerek.
Şimdi renkleri görelim mi?
Evet, bakın. Evet, yine izliyoruz nedense.